Merhaba sevgili arkadaşlar. Ukrayna Rehberi kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün 21 Ocak 2021 günlerden Cuma. Öncelikle hayırlı cumalar dilerim. Umarım iyisinizdir, sağlığınız yerinizdedir, afiyettesinizdir inşallah. Beni soracak olursanız ben de gayet iyiyim. Daha da gün geçtikçe iyi olmaya çalışıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, birçok mesaj geliyor bana. İşte Ukrayna ile ilgili birçok sorular geliyor. Yani çipli kimlik kartından girişinden tutun da işte D vizesine, evlenme vizesi, işte oturum vizesi, iş çalışma vizesi, efendime söyleyeyim deport oldum mu, işte 90 günü geçirdim. Yani tabii ki hepsi Ukrayna ile ilgili, yani konularla ilgili bağdaşan yani başlıklar diyeyim ben size. Ancak bunların tabii ki izleyicilerim, tanıyan izleyicilerim bilirler. Bilmeyenler için tekrardan söyleyebilirim. Geçmişe dönük olan videolarım var ve aslında bu sormuş olduğunuz soruların hepsinin cevabını aslında çok net bir şekilde kanalımızda bulabilirsiniz. Ancak şöyle bir düşünce oluştu bende. Son bir haftadır yaklaşık sizin sorduğunuz ya da sıkça sorulan soruları şöyle ufak bir derleme yaptım. Ve bunları bir döküm halinde, bir kağıda, A4 kağıdına döküm halinde döktüm. Şimdi <clears throat> bunu neden yaptım? Yapma sebebim birincisi şu, son güncellenmiş bilgileri sizlerle paylaşmak için. Yani daha önceki videolarımda işte atıyorum 2017-2018 yılında vermiş olduğum bilgiler ile şu anki bilgiler arasında çok büyük farklılıklar var mı? Hayır, yok. Ancak ilaveler var ve eksilmeler var. Öyle söyleyeyim ben size. Dolayısıyla bana gelen soruları daha net bir şekilde cevaplayabilmek için ya da sizin sormuş olduğunuz sorulara cevap bulabilmeniz için bu videoları sizlere çekip sizlere paylaşmaya çalışacağım sevgili arkadaşlar. Öncelikle hemen şunu belirteyim. Yaklaşık bir seri olarak başlatacağım ben bunu. Ve bugünkü videomuz ilk seri olacaktır. Ve toplamda 12 adet video yapacağım sizlere. Eğer ilginizi çekerse şöyle hemen başlıklarını söyleyeyim ben size. Birinci konumuz, bugünkü konumuz UKRAYNA'ya çipli kimlik kartı ile giriş. Şimdi diyeceksiniz ki bunu biliyoruz, biliyorsunuz ama yani şu anda ufak tefek bir takım güncellemeler var. Onları sizlerle paylaşacağım. Ondan sonraki videomuz ne olacak? Ukrayna'ya seyahat edecek vatandaşlarımız için güncel bilgi notları olacak. Hemen üçüncü videomuz Ukrayna'da D tipi vizesi nasıl alınır ve nereden alınır? Efendime söyleyeyim, Ukrayna'da 90 günden fazla kaldım, ne yapmalıyım ile ilgili bir videomuz olacak. Ukrayna'ya legal yolla para nasıl getirilir? Bu diğer bir video konumuz, başlığımız olacak.
Ukrayna'da pasaportum kayboldu. Ne yapmalıyım? Ve birçok sorulardan gelenlerden bir tanesi de buydu. İşte kimliğimi kaybettim. Yani ben pasaportum ve kimliğim vardı. Ben kimlikle giriş yapmıştım ama pasaportla çıkış yapabilir miyim gibi sorular geliyordu. Bununla ilgili bir video size hazırlayacağım. Bir sonraki konumuz Ukrayna'ya vergi kimlik numarası nasıl alınır Ukrayna'da? Bu konumuz olacak. Sonraki konumuz, ben size konu başlıklarını söylüyorum. Yani eğer ilginizi çekerse o videoları direkt olarak izleyebilirsiniz. Ukrayna'ya alınmadım. Pasaportuma kırmızı bir damga vurdular. Deport mu oldum? Bu konuyla ilgili videomuz gelecek. Ukrayna'da deport kaldırmak mümkün müdür? Bir sonraki videomuz olacak. Ukrayna'da yeminli tercüme ve noter onayları neler gerekiyor, neler yapılması gerekiyor? Bunlarla ilgili bir video yapacağım. Ukrayna'da gayrimenkul alış ve satış vergileri ne kadar? Bununla ilgili bir videomuz gelecek. Ve son olarak da Ukrayna'da gayrimenkul alım satım sırasında dikkat edilmesi gerekenler. Evet, fazla vakit almadan, fazla vaktinizi almadan sizlere hemen konuyla ilgili not almış oldum. Tabii ben bunları böyle kağıtları, A4 kağıtlarına ufak ufak notlar alıyorum. Ve takıldığım yerleri oradan sizlerle bayağı bakarak paylaşmaya çalışacağım. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, 2017 yılında zannediyorum, bakayım, evet 1 Haziran 2017 yılında Ukrayna ve Türkiye arasında karşılıklı olarak yapılan bir anlaşma ile pasaport olmaksızın, yani pasaportunuz olmasa dahi çipli kimlik kartıyla turistik seyahat amacıyla ülkeye giriş yapmanız için bir protokol yapıldı. Bu hem Ukrayna ve hem Türkiye için geçerli olan bir şey. Yani siz nasıl Türkiye'den Ukrayna'ya çipli kimlikle gelip efendime söyleyeyim vizesiz girebiliyorsanız, Ukrayna vatandaşı da kendi kimlik kartlarıyla ülkemize, Türkiye'ye giriş yapabilmekteler. Yani pasaport gerekmemekte. Şimdi yeni bilgileri, güncel bilgileri size şu şekilde paylaşmak istiyorum. Şimdi turistik amaçla gelinen bir seyahatte çipli kimlik kartınızla ülkeye giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra her 180 gün içinde 90 günü aşmamak kaydıyla vizesiz kalınabilmektedir. Yani ilk girişinizde 90 günde kalabilirsiniz. Ama 91 gün kalmamaya çalışın. Yani günü geçirmemeye çalışın. Çünkü onun cezası var. Onu ilerleyen videolarımda zaten belirteceğim. Eski tip nüfus cüzdanıyla giriş mümkün değil arkadaşlar. Yeni tip çipli, yeni nesil çipli kimlik kartıyla giriş yapabilirsiniz.
Şimdi burada giriş yaparken ülkeye, Ukrayna'ya giriş yaparken çipli kimlik kartınızı giriş yaptığınızı varsayacak olursak sizin bir form doldurmanız istenecek. Bu form, iki adet form dolduracaksınız. Bir giriş formu, bir de çıkış formu. Eğer linkini bulabilirsem aşağıda açıklamalar bölümünde bunun linkini paylaşacağım. Eğer isterseniz oradan da bu formu indirebilirsiniz. Ama mecbur değilsiniz çünkü gelmiş olduğunuz hava yolunda da size zaten inişe geçmeden yaklaşık bir 10-15 dakika önceden bunlar dağıtıldığını biliyorum. O da olmadı. Girişte pasaport gümrük kontrolünde bu formu oradan da temin edebilirsiniz. Orada da yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi imigrasyon kartı dediğimiz, yani bu form aslında imigrasyon kart demektir. Dediğim gibi uçakta da verilebiliyor. Kontrol noktalarında da bunu alıp doldurabilirsiniz. Evet, bunu söylemiştik. Buraya not düşmüşüm. Evet, pasaportla birlikte görevlilere, yani güvenlik kuvvet kollarına bunu ibraz etmek zorundasınız. Ukrayna'ya girişte pasaport görevlisi sizden neler isteyecektir? Öncelikle uçak dönüş biletinizi mutlaka isteyecektir, görmek isteyecektir. Ukrayna'da kalacağınız yere ait rezervasyonu görmek isteyecektir. Rezervasyon formu derken aklınıza şu gelmesin, ben ücretini ödemedim, rezerva ettirdim. Hayır. Rezervasyon formuna beraber yani ödendi belgesi, yani uçak diyorum, otel rezervasyonu ya da kalacağınız yerin belgesi olması gerekir. Bir de tabii ki yeterli miktarda para olması gerekir arkadaşlar. Bir sonraki videomda zaten bunun ne kadar olması gerektiğini ayrı bir videoda belirteceğim. Ancak şöyle bir ipucu vereyim. Günlük 50 dolar olmak şartıyla. Evet, ayrıca pasaport görevlileri Ukrayna'ya turizm amaçlı geldiğinizden şüphelenirse şayet, kendinizi net bir şekilde ifade edemediniz, tüm evraklarınız tamam olsa da, para durumunuz da olsa da ülkeye sizi almayabilirler. Bu son zamanlarda, son zaman demeyeyim de son bir senedir oldukça sıkça yaşanan, çünkü yani turistik amaçla geldiğiniz zaman formda bunu beyan etmek zorundasınız, dolduracaksınız. Diyeceksiniz ki ben turistik amaçla geliyorum. Dolayısıyla turistik amaçla geldiğiniz bir ülkede sonradan iş aramak gibi öyle bir şansınız olmaması gerekir. Olmayacaktır. Yani bu mantıklı da değildir zaten. Bir diğer husus da turistik amaçla geliyorsunuz. Ondan sonra işte genellikle Lviv'e gelen bölümde çok sıkça rastlanan bir şey bu. Oradan Polonya'dan işte Avrupa Birliği'ne kaçak yollarla gitmeye çalışan vatandaşlar var. Tabii ki bunun %60, %70'i Türk vatandaşları ve bu da Ukrayna Gümrük kontrolü için oldukça büyük bir sıkıntı. Dolayısıyla <clears throat> yakalanan kısımlara bakıldığı zaman genellikle Doğu kökenli vatandaşlarımızın bu yola başvurduklarını görmekteyiz. Tabii ki Doğu kesim olacak diye bir şey yok. Yani Batı kesimden de gitmek isteyenler oluyor. Onlar da yakalanabiliyorlar. Bu tabii ki sadece Türklere mahsus değil. Öncelikle ağırlıklı olarak Afganlı, Pakistanlı, efendime söyleyeyim Suriyeli gibi hatta ve hatta ben haberlerde de görüyoruz. En son şey vardı zannediyorum. Filipin vardı, Tayland vardı, Kore vardı. Yani bilmiyorum, değişik değişik ülkelerden var ama tabii çoğunluk bizim Türk vatandaşlarını teşkil ediyor. Aynı zamanda yani güvenlik güçlerine bu belgeleri ibraz ederken nakit parasını nakit olarak bunu ibraz etmek zorundasınız. Yanınızda yeterli miktarda nakit para olduğunu ibraz etmek zorundasınız. Eğer bunu ibraz edemezseniz zaten alınmama nedenlerden bir tanesi de bu olacaktır. Dediğim gibi çipli kimlik kartıyla girişlerde dikkat etmemiz gereken konular bunlar ve mümkün mertebe pasaport görevlilerine arkadaşlar sorulan sorulara mantıklı cevap vermeye çalışın. Yalan söylemeyin. Doğru cevap verin. Bu sizin için lehinize olacaktır. Artı bir de sizin tavır ve davranışlarınıza da bakmaktalar. Çok fazla bir İngilizceleri olmamasına rağmen bir şekilde iletişim kuruyorlar sizinle ve bu iletişim esnasında da sizin sabrınızı da ölçüyorlar. Dediğim gibi sabırlı olun, düzgün cevap vermeye çalışın. Yani kısacası öyle, yani önerebileceğim şeyler bunlar. Eğer baktılar ki tavrınızda bir değişiklik var, yani böyle biraz, çok özür dilerim, böyle biraz Türk erkeği biraz da şeydir ya, yani sırf Türk erkeği demeyelim de Türk kadını da öyledir. Yani biraz agresifizdir, biraz tez canlıyızdır. Böyle hal ve hareketlerimize biraz dikkat etmek zorundayız. Netice itibariyle biz Türkiye'de işte Ankara'dan Konya'ya gitmiyoruz. Türkiye'den başka bir ülkeye gidiyoruz ve o ülkenin kanunlarına, o ülkenin kurallarına saygı göstermek zorundasınız. Yani bu önemli bir konu. Evet, onu da söylemek istiyorum. Evet, bugünkü konumuz Ukrayna'ya çipli kimlik kartıyla girişte dikkat edilmesi gereken konular, hususları ele aldık. Bir sonraki videomuz ne olacak? Ukrayna'ya seyahat edecek vatandaşlarımız için güncel bilgiler. Yani burada biraz daha detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Eğer bu konu dikkatinizi çekecekse, eğer ilginizi çekecekse bir sonraki videomuzda bu konuyu işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuz bu. Sormak istediğiniz sorular olursa lütfen aşağıda yorum bölümüne yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda, fazla lafı uzatmayayım, bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.